Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih yirmi Mayıs iki bin yirmi bir, günlerden Perşembe. Bu yetmiş dördüncü videom. yetmiş dördüncü videomun konusu <clears throat> Sedat Peker'in Atatürkçülüğe ve solculuğa bakışındaki sıkıntılar. Şimdi herkesin bildiği gibi ben din ve mitoloji üzerine son dönemlerde videolar çekiyordum. Şimdi gündemde farklı bir konu olduğu için hani gündem konusunu değerlendirmek istiyorum. O nedenle bu din ve mitoloji konusunda bir ara ver-, verdim. Şimdi e, <clears throat> Sedat Peker konusuna niye geçtiğimi hani tahmin edebilirsiniz. Şimdi Sedat Peker YouTube'da bir video yayınlıyor. İşte videoları beş milyon altı milyon izleniyor sadece bir tanesi. Şimdi haliyle <clears throat> gündemde Sedat Peker var. E şimdi o konuyu da biliyorsun, hani girmeyeceğim. Herkesin bildiği bir şey olduğu için Sedat Peker işte İçişleri Bakanı ve diğer A K P kadrosundaki bazı kişilerle çatışması var. E, o konuları aslında iyi biliyorum. Hatta şeyi de iyi biliyorum. Hmm, nasıl söyleyeyim? <clears throat> E, bu Susurluk olayını, yani geçmiş dönemde bu Meh-, Mehmet Ağar konusunu, işte Abdullah Çatlı, Alaaddin Çakıcı olaylarını, işte Taner Ümit olaylarını, Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım olayını, işte o dönemki uyuşturucu kaçakçılığı, işte mafya babalarını öldürmesi, işte kumarhaneler kralı Ömer Lütfü Topal'ın öldürmesi gibi cinayetler, işte MİT polis kavgası o dönemde MİT'in açıkladığı raporlar. Yani ben yaş itibariyle o dönemi de gördüm, çok iyi biliyorum. İşte o, e, o günkü MİT'in polisin kavgası, işte devletin taşıdığı uyuşturucular, işte o Kısmet'in bir, Lucky S, Nasib'in bir gibi gemilerdeki o uyuşturucu taşınması olayları, o kirli dönemlerde hani mafyanın, devletin iç içe geçtiği dönemlerde ben yaş itibariyle o günü gördüm. Sonra kitaplarını da okudum. Hani çok iyi bildiğim bir konu ama ben bu videoyu, yani bu videoları çekmeye başladığım iki bin on dokuz yılından Ağustos Eylül ayında kendi kendime şöyle bir söz verdim. Bu konuları iyi bilmeme rağmen <clears throat> yani yakın siyaset tarihini de biliyorum, siyaseti de iyi biliyorum ama ben siyaset yapmayacağıma, siyaset konuşmayacağıma yemin ettim. Yani böyle kendi kendime verilmiş bir söz olduğum için bu konuyu çok iyi bilmeme rağmen asla girmeyeceğim. Belki kararımı değiştiririm, yani yeminimden dönerim, belki girerim ama şu anda öyle bir düşüncem yok. Ben her zaman dediğim gibi ben tarih ve bilim konuşmak istiyorum.
Bilimsel, akademik bir dille e, dini, tarihi, mitolojiyi konuşmak istiyorum. Yani benim derdim bilim, tarih. Onun dışına taşmayacağım. Şimdi e, bu Sedat Peker'e bugün hani bu videomda Sedat Peker konu etmemin sebebi şu. Bugünkü videosunda, sabah yayınladığı video, videoda daha önceki videolarına oranla çok Atatürkçülüğe girdi. Nazım Hikmet'ten bahsetti, Doktor Reşit Galip'ten bahsetti, kısmen Enver Paşa'ya girdi. İşte videonun kırk dördüncü dakikasında elini masaya vurduğunda, sinirli masaya vurduğunda orada e, üç hilal te, böyle birbirine girmiş Teşkilat-ı Mahsusa'nın simgesi olarak kabul edilen, ki yanlış, öyle Teşkilat-ı Mahsusa'nın öyle bir simgesi yok. Bir yüzük amblemi var. O Teşkilat-ı Mahsusa'nın amblemi kabul edilen şey yüzüğün üstünde. O yüzük düştü. O, oradan işte konu Kuşçubaşı Eşref, e, işte Zenci Musa ve Doktor Bahattin Şakir'e geldi. Neyse ya bugün tarih konularına çok girdi. Atatürk konusuna çok girdi. İşte Nazım Hikmet konusuna girdi. Dediğim gibi bayağı solculuk üzerinden de daha önceki videolarında da giriyordu. Bugünkü videosunda bu konuya çok girmesi dikkatimi çekti. Tabii haliyle anlayabiliyorum. Çünkü videosunun o beş milyon altı milyon izleyen o videosunun önemli bir kesimi Türkiye'deki Atatürkçü, solcu, ulusalcı, milliyetçi, yani Atatürkçü, milliyetçi kesimdeki kişiler okuyor ve Sedat Peker de bunun çok farkında. Ya bu stratejisini aslında doğru buluyorum. Hani yanlış bulduğumdan diye eleştirmek için de söylemiyorum. Anlayabiliyorum. Hatta o kitabında masanın üzerine bazı kitaplar koyuyor. Yani o kitaplarla da mesaj vermeye çalışıyor. E, kitap, masanın üzerinde kitaplardan biri de şeydi bugünkü <clears throat> e, Yılmaz Özdil'in Son Cüret kitabıydı. Yani Yılmaz Öztürk, şey Yılmaz Özdil biliyorsunuz e, Atatürkçü, e, e, Kemalist çevre tarafından sevilen, sayılan biri. Belli ki Sedat Peker de veriyor. Onun üzerinden bir mesaj vermeye çalıştığı şekilde algıladım. Ama bugünkü videoda Atatürkçü'de bir mesaj vermeye çalışıyor ama Atatürkçülük konusundaki bilgisini çok zayıf buldum. Bakın şunu kabul ediyorum. Sedat Peker belli ki çok kitap okuyor. Yani o videolarındaki o konuşmasından da anlaşılıyor. Kitap okuduğunu anlıyorum ama Atatürkçülük konusu ve tarih konusunda biraz zayıf bulduğumu söylemem lazım. Ama yine takdir ettim. İyi okuyor. Şimdi dikkat ettiyseniz ben de Sedat Peker'den esinlenerek şimdi e, masamın üzerine bir kitap koydum. Eğer madem Atatürkçülüğü doğru öğrenmek istiyorsa bak e, Sedat Peker veya diğer sağcı kesimler de şu kitabı Doğan Avcıoğlu'nun Atatürkçü Milliyetçilik Sosyalizm, işte o dönem bin dokuz yüz altmış ile yetmiş arasındaki Yön ve Devrim gazetelerinde Doğan Avcıoğlu'nun biliyorsunuz e, Türkiye önemli bir sol kesimin, Atatürkçü kesimin yetişmesinde emeği olan bir e, kişidir. E, okumasını tavsiye ederim. Hani Türkiye'de Atatürkçülüğü eğer doğru bir şekilde öğrenmek istiyorsa, hani Yılmaz Özdil'in evet gazetecinin başarılı bulurum ama Yılmaz Özdil'in de Atatürkçülük ve tarih e, kısmı biraz sıkıntılı, yani herkeste olduğu gibi. Neyse, önemli değil. Hani ben de böylelikle mesajımı vermiş olayım. Yani eğer doğru bir Atatürkçülük öğrenmek istiyorsanız Doğan Avcıoğlu'nu, Uğur Mumcu'yu okumalarına salık veririm. Şimdi neyse, e, konumuza gelelim. Şimdi ben bugün Sedat Peker ne dedi? E, Atatürkçülük konusunda şöyle bir iddiada bulundu. Atatürk'ü akılcı bulduğunu, akılcı olarak bulduğunu kabul etti. Ve herkesin daha önceki videolarında da kısmen daha değiniyordu. Herkesin bir Atatürk anlayışı var. İşte Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuz yirmideki yazdığı, Bolşevik Rusya'ya yazdığı mektuplar var. Eğer yazılar var, onlara bakarsanız Atatürk'ü komünist olarak algılarsınız. Bunu geçeyim. Geçeyim, bir şey daha söyledi. Yine Atatürk'ün ilk yazışmalarına bakarsanız Vahdettin'e de yakın duruyor. Yani Atatürk akılcılık yapmış Sedat Peker'in iddiasına göre. Şimdi burada aslında eleştirmek istediğim Sedat Peker değil. Sedat Peker hani kendisine sağcı ne solcu olduğunu kabul etmese de, ben sağcı da değilim, solcu da değilim ama işlediği tezler Türkiye'de sağcı kesimin işlediği tezler. Yani ben onu gördüğüm için aslında onu diyemiyorum. Yani Sedat Peker üzerinden sağcı kesimin tarih anlayışında, Atatürkçülük anlayışında, solculuk anlayışında bir sıkıntı olduğunu gördüğüm için bu videoda bu konuyu e, anlatıyorum. Şimdi nedir o, yani iddialarına cevap verelim. Şimdi bin dokuz yüz otuz yılında oluşmuş Atatürk algısı var sağ kesimde. Ne o? Türk milliyetçisi bir Atatürk var. İşte hilafeti, saltanatı kaldırmış bir Atatürk algısı var. Yapmış mı? Yapmış. Ve daha sonra işte ilk Kurtuluş Savaşı ilk yıllarında Bolşevizme böyle yakın gözükmüş gibi bir görüntü var. Ama daha sonra Türkiye Cumhuriyeti biliyorsunuz Bolşevik, komünist bir devlet değil. Yani Atatürk bir nevi akılcılığı yolunu seçerek herkesle oynamış. Aslında niyeti öyle değilmiş de e, gibi, işte onlarla sanki o niyetliymiş gibi davrandığı yönde bir akılcı hareketin olduğunu, Atatürk'ü aslında değerlendirmek gerekirse akılcılık olduğu yönde bir tezi var. Şimdi ben buna katılmıyorum. Neden katılmadığımı söyleyeyim. Bakın, en başta söyleyeyim. Şun, şuradan girelim. bin dokuz yüz otuz yıllı yılların Türk milliyetçisi Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı daha önce bu videolarımda söylediğim için çok rahat söylüyorum. E, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya adlı eserinde de var. bin dokuz yüz on dokuz yılında Atatürk'ü Türk milliyetçisi değil, Osmanlı milliyetçisi. Bakın bin dokuz yüz on dokuzlu yılların Atatürk'ü aynı zamanda klasik bir İttihatçı gibi İttihat-ı Osmanlı ve İttihat-ı İslam'ı savunuyor. Yani İslam Birliği. Bakın bin dokuz yüz on dokuz ve yirmideki Atatürk'ün söylemlerine bakın, çok İslamcıdır. Ve bazıları da o İslamcı söylemleri görüp de bak Atatürk ta, o bin dokuz yüz on dokuz yirmili yıllarda takiye yaptığını zannediyor. Hayır değil.
Atatürk hala Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı yıllarda o eski İttihatçı birikiminden gelen bilgileri biliyor ve onu kullanıyor. Yani klasik İttihatçı söylemleri kullanıyor. İslam, İttihat, İslamcı ve İttihat Osmanlı söylemlerini kullanıyor. Yani burada absürt bir durum yok. Çünkü öyle geldi. Şimdi bizde böyle Atatürkçülük anlayışında bir sıkıntımız var. Nedir o? Atatürk daha her şeyi Kurtuluş Savaşı'na başlamadan önce biliyordu, öğrenmiş, gelmiş. Hayır değil. Kervan yolda düzülür ve Atatürk de o, o tarih seyri içinde öğrendi birçok şey. Yani Atatürk'ün aslında en iyi birçok bilgiyi öğrendiği yıl bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi bir yılıdır, yirmi iki yılıdır. Atatürk Kurtuluş Savaşı dönemi Atatürk ve silah arkadaşları için bir öğretmen oldu, bir okul oldu. O dönemde öğrendiler bir siyaseti, ideolojinin en önemli kavramlar o yılda işte. O yılda tanıştılar Bolşevizmi, komünizmi, sol nedir, devlet sosyalizmi nedir gibi konularla o yılda tanıştı. Biz Atatürk'ün bu şeydeki tarih süreç içerisinde öğrendiğini kabul etmeyip biraz ilahlaştırarak işte en baştan beri biliyordu gibi algı üzerine bir Atatürk anlattığımız için hep sıkıntılı bir Atatürk oluyor. Yani Atatürk de zaman içinde Türk milliyetçiliği öğrendi. Osmanlı milliyetçiliğinden Türk milliyetçiliğine bir geçiş yaptı. İslamcı düşüncesinden e, laikliğe bir geçti. Kısmen e, bana göre Atatürk son döneminde daha önce de söyledim deist. Bazı ateist söylemleri de var. Bakın Atatürk de zaman içinde değişti. Ve bin dokuz yüz on dokuzun Havzasında zaten daha önceki videolarımda da söyledim. Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimiz kitabında da geçiyor. Hüsrev Gerede'nin bir mektubuna dayanarak zaten Kazım Karabekir onun komünizm eğilimli olduğunu söylüyor. bin dokuz yüz on dokuzda Havza'da Bolşeviklik kararı alınmış. Bakın bu belgelerde, e, bilgiler her yerde geçiyor. Bunu, bunu göz ardı ederek böyle bir tarih algısı anlatılamaz. Çok yanlış. Türkiye'de sağcı kesim bunca belgeyi, bilgiyi göz ardı ederek bir tarih okuması yapıyor, tarih anlatısı yapıyor. Bakın Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimiz kitabına referans alarak Taha Akyol, eski ülkücü, bir gazeteci. Onun ben kitabını okuduğum için biliyorum. İstiklal Harbimiz kitabını okuduğum için de biliyorum. Aynı metodu kullanıyor Kazım Karabekir'in kitabındaki belgeleri ve gidiş süreci de aynı. Taha Akyol ama Hangi Atatürk adlı kitabında Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuz yirmilerde emperyalizmi, kapitalizm söyleminden çok kullanırken otuzlu yıllarda bunu az kullandığını söyleyerek bakın Atatürk aslında burada oynamış demeye getiriyor ve sağcı olduğunu anlatmaya çalışıyor. Yani bir kitabında bu tezi sor, tezi öneriyor yani. Ben de diyorum ki ya o kitabı okuduğum zaman şunu görüyorum. Ya İstiklal Harbimiz kitabını referans almışsın. Aynı metodu izlemişsin. Kazım Karabekir Demiş ki Atatürk komünizme eğilimli diye bir iddiası var, imada bulunuyor. Sen aynı belgeleri, bilgileri, yolu, metoduyla giderek Atatürk sağcıdır demeye getiriyorsun. Ya bu nasıl oluyor? Türkiye'deki sağcı kafa biraz şizofrenik kapı, kafa. Yani bunu anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Yani aynı belgeler, bilgiler, metodu, yolu kullanarak iki farklı karar çıkmaz ki. Ama Türkiye'de işte dediğim gibi Türkiye sağcı, sağcı kesimin Atatürk, Atatürkçülük anlayışında, solculuk anlayışında çok sıkıntı var. Tarih algılayışında, tarih okuyuşunda da çok sıkıntı var. Bakın şunu da söyleyeyim. Şimdi orada Sedat Peker ne dedi? İşte Vahdettin'e de yakın durmuş. Doğru. Çünkü Atatürk'ün biz daha sonraki yıllarda saltanatı ve hilafeti kaldırdığını bilen bir Atatürk kafamız da var. bin dokuz yüz on dokuzda da bin dokuz yüz yirmide de öyle bir Atatürk olduğunu zannediyoruz. Hayır değil. Atatürk'ün ilk başta, hatta Kurtuluş Savaşı'nın ilk başlarda bugün belgelerde, bilgili anılarda biliyoruz. E, Vahdettin'le verme düşüncesi bile var. Hatta e, Vahdettin'in Anadolu'ya gelmesi yönünde telkinleri de var. Yani burada bir yanlışlık yok, bir oyun yok. Bakın sadece tarih okuma Atatürk'ün bin dokuz yüz otuzlardaki Atatürk'ü bin dokuz yüz on dokuz yirmilerde bulunca hani takiye yapmış demeye getiriyor. İşte takiye yaptı demek biraz ayıp olacağı için onu akılcılık kelimesi üzerinden yumuşatıyor. İşte Celal Şengör gibi, işte Atatürk'ün bazı şeyler dahi diktatör. Yani diktatör kelimesi sıkıntılı, dahi kelimesi Atatürk'e devrimci dememek için dahi diyor. Akıl, işte Sedat Peker'in demesi akılcı. Bakın ben Atatürk dahi ve akılcıdır ama devrimci kelimesini örtecek her kavrama karşıyım. Kusura bakmasınlar. Türkiye'de böyle bir sağcı tarih okuyuşunu, yorumlayışını ben kabul etmiyorum. bin dokuz yüz otuzların Atatürk'ünü bin dokuz yüz on dokuz yirmilerde bulamayışının sebebi tarihe bakışınız yanlış. Çünkü bin dokuz yüz otuz on dokuz yirmide Atatürk Türk milliyetçisi değil, Osmanlı milliyetçisi, zamanla Türk milliyetçisine geçiş yaptı. bin dokuz yüz on dokuz yirmilerin Atatürk'ü İttihat-ı İslamcı düşünceler hala, evet laikliği de savunuyor, onu öğrenmiş cumhuriyetçi ama hala o İttihatçı geçmişinden gelen bilgi birikimiyle konuşuyor ve hala İttihat-ı Osman, Osmanlılığı savunuyor. Bunları bilmeden Atatürk de zaman içinde öğrendi. Bir baktı kendini bin dokuz yüz on sekiz on dokuz yıllarda Bolşevizm kavramı üzerinde buldu ve halk da bunu talep edince bunda bir, bunu kabul etmekte bir beis görmedi. Bakın Atatürk hiçbir zaman daha önceki videolarında Bolşevik komünist olmadı. Ama halk talep edince bunu kabul etti. Bakın şimdi Önümde bir kitap var. Nazım Hikmet kitabı, Kemal Sülker'in. Burada anlatıyor. Şimdi bugün Sedat Peker de videosunda Nazım Hikmet konusuna girdiği için Nazım Hikmet işte sosyalizmi nereden öğrendi onu anlatıyor. Öğrendiği kişilerden biri de Anadolu'ya geçtiği zaman Bolu'dayken, öğretmenken Vala Nurettin de var yanında. Bolu Ağır Ceza Reisi'nden öğreniyor. Ziya diye bir adam. Ziya Hilmi diye. Daha sonraki adam, bu adamın ismi Eroinci Ziya diye. Ben biraz araştırdım. Neyse, bu Eroinci Ziya konusuna girmeyeceğim ama bakın Bolu'da Ağır Ceza Reisi bir entelektüel adamdan sosyalizmi öğreniyor. Kim? Nazım Hikmet'le. Yani bu, bu örnek üzerinden hani bugün Sedat Peker'in anlattığı, benim de daha sonraki kitaplarda okudum, bildiğim konuyu şundan girdim. Bu Ziya Hilmi, Eroinci Ziya konusuna girmem sebebim, nedeni şu. Bize Bolşevizmi, komünizmi dışarıdan dayatan olmadı. Biz zaten biliyorduk, öğrenmiştik. Buna bir sempati duymuştuk, kısmen biliyorduk. Yani Rusya'da Bolşevik devrimi olduğundan sonra Anadolu'nun entelektüel kesimi, İttihatçı kesimi, işte Türkçü kesimi çok yakın durdu bu ideolojiye. Bunu birileri anlamak istemiyor. Türkiye'de sağcı kesim bunu ısrarla anlamak istemiyor. Bize dışarıdan dayatıldı. Bize dayatılmasaydı biz bunu öğrenmezdik. Buna sempati, eğilim duymazdık zannediyor. Bize kimse bir şey dayatmadı. Biz zaten o ideoloji aldık, benimsedik. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmili yıllarda Anadolu'da Bolşevizm, komünizme sempati pik yapmış düzeyde. Daha önceki videolarımda söyledim ya, Trabzon'da, Giresun'da işçi bayramı kutlanıyor. Eskişehir'de işçi hareketleri var. İstanbul'da birçok sol parti kurulmuş. Ankara'da, Eskişehir'de, İstanbul'da. Bunca belge bilgiyi görmezlikten göre sırf işte Rusya'dan para ve silah yardımı almak bahanesi altına sığınarak onca belgeyi tezi çürüten bir sağcı kesimde bir tarih okuması var. Di- diyorum ya, şizofrenik bir kafa var. Yani tarih böyle okunmaz, böyle değerlendirilmez, belge öyle okunmaz. Maalesef e, Sedat Peker de kendini sağcı solcu olarak tanımlaması da bugünkü videosunda sağcı kesimin tezleri üzerinden Atatürkçülük anlattı. Nazım Hikmet'i anlattı ve solculuğu anlatmaya çalıştı. Ha şey diyeceğim bir şey yok. Hani arka arka tarafta televizyonda da Hazreti Ali vardı, işte Zülfikar var. Tamam, Atatürk, solcu, Alevi, Atatürk kesime yakın durmak istiyor ama ben biraz kendisini yine işte bu Doğan Avcıoğlu'nun üzerine verdiğim örnekte olduğu gibi Doğru kaynaklardan Atatürkçülüğü, sadece Sedat Peker'e değil tüm sağcı kesime söylüyorum. Doğru kaynaklardan Atatürkçülüğü, milliyetçiliği ve solculuğu öğrenin. Tarihi de öğrenin. Taha Akyol gibilerden öğrenilmez. Celal Şengör gibilerden maalesef öğrenilmez. Kusura bakmasın, Yılmaz Özdil'i seviyorum ama Atatürkçülük ve tarih konusunda da Yılmaz Özdil de zayıf. Ve belgeler, tarih ciddi bir iştir ve belgeyle olur. Belgeye dayalı kitapları okumakla olur diye söylüyorum. Yani ben şunda daha önce, yani tekrar çok düşmek istemiyorum ama Atatürk, o dönemin belgelerini iyi okumak, iyi değerlendirmek gerekiyor. Bakın ben ta ilk videomda iki bin on dokuz Eylül ayında ben bir e, ilk videomu Atatürk Türkiye halkı dedim diye başladım. Bakın o günkü bir tartışma konusu vardı. Sanatçı, e, şimdi ismini unuttum. Zülfü Livaneli'nin bir söylemi üzerine ben bir tartışma başlatmıştım. E, o Türkiye halkı dedim diye. Bugünkü algı üzerinden, hatta o videomda biraz giriş yapayım. Türkiye halkı demenin yanlış al, bir, böyle bir algı var. Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda yirmilerin otuzlarında Atatürk öyle deyince de onu yanlış olarak algılıyoruz. Neyse, sürem çok doldu. Bu konuya devam edebilirim. Atatürkçülük, solculuk konusundaki yanlış algılara devam edebilirim. Belki din ve mitoloji konusuna ara verebilirim. Ee, şu, cümlemi şöyle tamamlayayım. Daha da uzatmayayım. Çünkü çok tekrar ettim. Daha önceki videolarımda da söyledim. Her zaman dediğim gibi Atatürk'le kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın ve mutlak ve mutlak bol bol kitap okuyun, belgeli kitaplar okuyun diyorum. Yani gerçeklikten kopmadan tarihi okumaya, okumayı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video.